Teravih namazına öncelikle niyet edilir. Farz namaz kılındıktan sonra ve arkasından yatsının son sünneti kılındıktan sonra teravih namazına başlanır. İmamla birlikte teravih namazı kılınmaya niyet edilir. İmam tekbir aldıktan sonra Sübhaneke duası okunur ve cemaat artık susar. İmam burada Fatiha suresini ve Zamm-ı Sure'yi okumak suretiyle ve diğer rükünleri de yerine getirmek suretiyle namazı kılar. İkinci rekata kalkıldığı zaman burada cemaat herhangi bir şey söylemez. İmam Bismillahirrahmanirrahim Fatiha'yı okur ve arkasından Zamm-ı Sure'yi okur. İkinci rekata kalkıldığı zaman da cemaatin besmele çekmesi gerekmez. Şayet iki rekatta bir selam verilecekse cemaat Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina gibi duaları okur. Eğer dört rekatta bir selam verilmek suretiyle kılınacaksa üçüncü rekata kalkıldığı zaman cemaat Sübhaneke'yi okur ve susar. Bu şekilde İmam Fatiha'yı ve Zamm-ı Sure'yi okumak suretiyle üçüncü rekatı ve dördüncü rekatta da Besmele ve Fatiha suresi ve Zamm-ı Sure'yi okumak suretiyle de dördüncü rekatı bu şekilde kılar. Yani cemaatin burada Sübhaneke haricinde Eûzü Besmele çekmesi veya Besmele çekmesi gerekmez.